Türkiye'de sadece altı adet işletmeye verilen sürdürülebilir enerji Michelin yıldızı BAFA'da da var değerli izleyenler. altı adet, dediğim gibi altı adet var Türkiye'de ve bunlardan bir tanesi BAFA'da.
iki bin yirmi dört yılının Ekim ayında bir maille başladı hikaye. iki bin yirmi beş yılı Michelin Bib Gourmand, yani iyi kaliteli ürünü uygun fiyata almak ve Yeşil Yıldız kategorisinde iki farklı ödül aldık. Yeşil Yıldız bir nebze daha değerli bir ödül. Bu daha çok sürdürülebilirlik üzerine verilen bir ödül. Aynı zamanda işletmenin hem sürdürülebilir mutfak, sürdürülebilir gastronomi ile birlikte, e, yöresinde, e, bir rol model olmasıyla alakalı verilen bir ödül. E, Bib Gourmand ise biraz önce dediğim gibi aslında kısacası obur ödülü demek. E, ondan sonra zaten Michelin'in farklı, e, şeyleri, standartları başlıyor. İşte tavsiye listesi, ondan sonra yıldız, yoncayla başlıyor. Türkiye'de zaten biliyorsunuz çift yıldızlı bir tane işletme var. Michelin'in de ülkeye girişi, e, girmesi de yaklaşık bu sene yanlış hatırlamıyorsam üçüncü yıl galiba.
Evet, üçüncü yıl.
E, bir işletmeye ödül vermeleri için önce iki yıl boyunca denetlemeleri gerekiyor. Bu denetmenler, e, siz tahmin etmiyorsunuz, siz davet edemiyorsunuz. Onlar kendileri sizi bulması gerekiyor. E, sanırım bizim en büyük avantajımız, e, yıllardır rehber kitaplarda özellikle işletmenin, e, mutfağından bahsetmesi. Özellikle, e, biz mutfağımızdaki ürünlerin yüzde seksen beşini kendimiz üretiyoruz. Yani zeytin yağından tutun da bugün pırasasına kadar, kırmızı pul biberinden salçasına kadar halen kendimiz yapıyoruz. E, ekip biçtiğimiz yaklaşık iki dönümlük bir arazi var. Bunun haricinde yerel tedarikçilerimiz var. Yerel tedarikçilerimiz kimler? Komşularımız. E, hemen yan komşumuzdan işte birinden çeri domates alırken öbüründen mevsiminde taze bölürcü alıyorsun. Çünkü hepsini kendin yetişemiyorsun ve e, en büyük, e, değer de komşularımızın da bizle birlikte ata tohumu kullanması. Yani hibrit tohumlardan ziyade daha geleneksel yöntemlerle, e, malzeme tedariğimizi sağlayabiliyoruz.
Milas'ta yeteri kadar ilgiyi görüyor musunuz?
Ben şu anda daha Milas'ta, e, sanırım Milas'ta çok fazla bilen yok. Zaten biz işletme olarak da çok fazla bilen yok. Biz çünkü halen de inatla rezervasyon usulü çalışmaya çalışıyoruz. Çünkü bizim küçük bir mutfağımız var ve gelecek olan kişi sayısına göre hazırlık yapıyoruz. Biz ödülü aldığımızda gelirken de bunu BAFA havzasına, Milas'a, e, adanmış bir ödül olarak kabul ettik. Çünkü, e, biz sadece e, işimizi düzgün yaptığımız için dikkatlerini çekebildik. E, diğer işlerini düzgün yapan arkadaşlar tabii ki bu, e, yani kimse işini düzgün yapmıyor anlamında değil de, e, belki arkadaşların şansı olsaydı onlar da aynı ödüllere sahip olabilirdi. Ben inanıyorum Milas'ta bizim bu aldığımız iki ödülde sahip olabilecek layık birçok işletme var. Ama maalesef, e, bu minvalde Milas'ta gerçek anlamda ne S T K'ların ne de, e, Mevcut yönetimdekilerin e, vizyonsuzluğundan kaynaklanan bir şekilde gösteremiyoruz.